Hepinize merhaba dostlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Netflix Türkiye'nin son çıkarmış olduğu orijinal film olan Kal filmini inceleyeceğiz. Kal filmi Burak Deniz ve Dilan Çiçek Deniz'in başrollerinde oynadığı bir filmdi. Bunların daha önce, yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki sene önce bir Blue TV'de yayınlanan dizileri vardı. Yarım Kalan Aşklar olması lazım, tam hatırlamıyorum. Bu dizinin hatta incelemesini çektik. İzlemeyenler şuralardan bir yerlerden, unutmazsam koyarım. Unutursam da kanalıma gelip izleyebilirler. O diziyi çok beğenmiştim. Bu diziyle ilgili bu filmle ilgili bayağı eleştirilerim olacak. İlk baş bunu söyleyeyim. Şimdi totalde ben bu dizi filmi <laughs> 1 saat 40-45 dakikalık bir film. Bir sürü gene ünlü oyuncu var. Ceyda Dümenci var. Berrak Tüzünataç var. Var oğlu var yani, her neyse. Ünlülere girmeyeceğim. Ama yani senaryosunda bazı problemler var. Şimdi normalde bu bir ileri sarmalı, bir geri gitmeli filmleri çok seviyorum. O filmlere bir şey deniyordu ama <laughs> o derse gelmedim diyormuşum. Yani normalde biliyorsunuz bu dersleri radyo televizyondan bilmem gerekiyor ama şu an gerçekten o filmin adını bilmiyorum. Eğer editte unutmazsam şuraları bir yerlere yazarım araştırıp. O tarz filmleri ben çok seviyorum. Böyle geçmişe gitmeli, gelecekle köprü olan filmleri, dizileri çok seviyorum. Fakat şimdi biraz problem olmuş bunun senaryo aşımında. Ne olmuş hayatı diye anlatacak olursanız. Burak'ın canlandırdığı Semih Defne'ye yani Dilan'a aşık oluyor. Bunların aşkının başladığı günü anlıyoruz. Ama sonradan ayrıldığı güne gidiyoruz. Beraber oldukları gün oluyor. Pat ayrıldıktan bir hafta sonrası geliyor. O kadar böyle çorba yapmışlar ki hani belki ben dediğim gibi biraz açtığım için de anlamamış olabilirim ama yanlış hatırlamıyorsam ilk bir saatini aralıksız izledim. Hani son 40-45 dakikasını böyle aralıklara bölerek izledim. Yani bir şekilde ben filmi anlayamadım. Sonucu hani bir ders vesaire çıkarmamız lazım olan şey konusuna geleceğim. Arkadaşlar izliyorsunuz, izliyorsunuz, hani sonunda diyorsun ki ne oluyor? Bence bir şey olmadı ya. <laughs> Yani ben daha değişik bir son bekliyordum. Hani artık şey falan düşünmüyorum. Acaba Semih delirecek mi? Hani Semih ne yapabilir? Bu arada Semih tamam aşk acısı çekiyor. Hani Defne'ye aşık. Ama Semih'in de hani bazı yaptığı şeyler ne bileyim yani insanlık dışı. Spoiler vermeyeceğim. Yani sevgilisinin sevdiği kadının zor anlarında yanında olmayan bir insan. Çok güzel <laughs> spoiler vermedim şu an. Konuyu söylemedim ama o yüzden beni linçlemeyin. Yani Seviyor ama başkasını aldatıyor. Yani bu spoiler'a girmez bence. Belki de aldatmıyordur. Terk ediyor, kızın peşinden koşuyor ya da koşmuyor. Ya da tam koşmuyor. Yani bilemiyorum. Bayağı spoiler'a <laughs> döndük şu an. Sonuca gelecek olursak arkadaşlar. 1 saat 45 dakika izledim. Bana ne kattı? Abi hiçbir şey katmadı. Oyunculuk Semih, yani Semih karakteri üzerinden gittiği için Burak Deniz'e bayıldım. Bu saçları falan boyalı. Ya zaten şey anlıyorsunuz. Günümüzde Burak'ın saç yani Burak değil. <laughs> Burak diyeceğim tamam. Şey demeyeyim. Semih karışıyor. Semih değil tamam. Semih'in saçları boyalı. Eski zamanda Semih'in saçları siyah. Yani bunu buradan anlıyorsunuz. Geçmiş mi gelecekte mi ya da geçmiş mi şu zaman mı buradan anlıyorsunuz. Dilan'ın çok oyunculuğunu göremedim. Çünkü Dilan'ın çok sahnesi de yoktu bence yani. Ayrı ayrı sahneleri vardı. Bir iki tane. Dilan'ın mesela çok ayrı sahnesi yoktu. Semih'li sahnelerinde Dilan Dilan değildi. <laughs> Yani karakter bazında da bence eksiklikler var. Dediğim gibi ben bu ikili aşırı merak ettiğim bir projeydi. Çünkü Blue TV'nin o dizisinin ben ikinci sezonunu falan bekliyorum. Yani o derece beğenmiştim ama ben Kal filmini beğenmedim dostlar. Kal filmine izlenmez veriyorum. Yani benim kendi düşüncem dediğim gibi ama şu an Netflix <laughs> filmler kategorisinde bir numara. Hani bunun ne kadar izlendiğini bir hafta 10 gün sonra anlayabileceğiz ama benim ilgimi çeken bir film olmadı. İleride belki ünlenir ünlenir de diyemiyorum. Çünkü bence senaryo bazında ve karakterlerin oturma bazında eksiklik olduğunu düşünüyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallerimden beni takip etmiyorsanız aşağıda sosyallerimın linki var. Bir de şuralarda bir yerlerde çıkacak. Takip edebilirsiniz dostlar. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.